Türkiye'nin gururu Atiker. Sadece aracı, motoru ve çevreyi değil, Türk parasını da korur. Atiker, Türk malı teknoloji. Atiker sizindir, sizdendir.
Bugün evlenmişsin, ellerimden kayıp gitmişsin. Sen tek arzumdun, hiç gerçekleştiremedim. Yıllar geçiyor, yok senden haber, gönül bir enkaz.
kırk beş on beş denemede mi? Bırak, size bir şey verecektim. Adres. Soygun mu ne varmış galiba da oraya bakacaksınız. Salacak Mahallesi, Şehit Gazi Mustafa Caddesi, No on. Tamam, dikkatli olun. Tamam oldu. Hadi.
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenim, gözleri yolda. Siren sesleri çıkmaz sokaklar, kadere yenik düşmüş hayatlar. Engel değil kör karanlıklar, İçimde bir ses adını sayıklar. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenim, gözleri yolda.
Unutmuyorsun değil mi oraları? Tamam. Tamam. Öpüyorum oğlum seni.
Ne? Bugün müydü? Bugündü. Tamam. Tamam, ben uğrarım. Tamam. Kendine dikkat et. Tamam. Hadi öpüyorum, bay bay. Görüşürüz, bay bay. Bugündü. Bugündü. Hayalin ölüm yıl dönümü bugündü ha. O zaman ilk önce ziyaret.
Bir şey ister misiniz?
Uzaklaş.
Uzaklaş.
Sinan. Yaşadığımız olayları hiç kimseye söylemek yok. Şu an tek işimiz, tek işimiz hmm, evet, Burak'ı bulmak.
Sayın yönetmen.
Tamam mı?
Ben de zaten o yüzden seninle işbirliği yapıyorum ya.
Tam Burak'ı bulur bulmaz eski işine geri döneceğiz.
Tamam.
Dosya yok lan. Sayın yönetmen. Dosya yok.
Tamam. Hadi bekleyelim biraz daha.
Hadi gidelim.
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu.
Bakalım Ercan ne yapmış? Bakalım çıkmış mı Burak mezara? Alo Ercan. Bizim Burak mezara gitmeye hazırlandı mı? Ha, gidiyor. Tamam o zaman. Ben de çıkıyorum senin peşinden. Hala söylemedim mi ne yapacağımı? Görürsün ne yapacağımı. Görürsün. Yakında haberlere çıkar. Manşet olarak. Tamam. Tamam hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Tamam hadi. Tamam. Tamam tamam. Hadi tamam. Şimdi bakalım beni görünce karşısında Burak Efendi ne yapacak? Şimdi gidip görelim.
Sonunda seni yakaladım Ahmet. Yılmaz. Fark ettiysen asker arkadaşımsın ama dokunma oraya.
Son bir şey söyle. Söyle.
Niye sattın bizi? Niye sattın bizi diyorum sana. Niye sattın?
Bir şey yok.
Ahmet.
Yine satıcı derler.
Eroin niye bana
Başka kime yükleyecektim kardeş?
Ahmet.
Ne var lan?
Niye beni öldürmeye çalıştın lan? Niye?
Yapacak bir şey yok.
Ahmet benimle adam gibi.
Karışmazsan ne yapacaksın lan?
Ahmet. Seni hapse atmak istemiyorum. Atmak istemiyorum.
Atsan ne olacak?
Atmak istemiyorum seni hapse.
Tabii hapiste atmasın, tabuda atarsın biraz.
Ahmet terbiyesizlik etme.
Atsan ne yapacaksın?
Büyüğüm senden.
Kaç yaşındasın?
Ahmet.
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenin gözleri yolda. Siren sesleri çıkmaz sokaklar, kadere yenik düşmüş hayatlar. Engel değil kör karanlıklar, İçimde bir ses adını sayıklar. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda.
Suçun ortasında, ardında bekleyenim, gözleri yolda.